İn, insan görme, işitme, anlama, öğretebilme özelliğine sahiptir. Ama bütün bu yetenekleri sınırlıdır. Ne kadar güçlü olursa olsun bu yetenekleri insanda, kendisini çaresiz veya yetersiz hissettiği anlar vardır. Kendisini yetersiz hissettiğine her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, bütün sırların anahtarını elinde tutan, göremediği ama hissettiği bir güce sevgi duyar. İşte bu büyük güce yönelen his, manevi niteliği yüksek muhabbete aşkın sevgi denir. Yani yüce sevgi denir.
Ne güzel tanımladınız Sayın Beyhan.
İns- teşekkür, teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Buyurun.
Eyvallah. İnsan bu güçlü hissi bağlılıkla birleştirebilirse sevgi derinleşir.
Hı hı.
Sevgide derinleşenler aklıyla düşünür, vicdanıyla hareket ederler. Sevgide derinleşemeyenler ise kin ve nefret ve düşmanlıkta derinleşirler. Tıpkı işte örneğini verdiğiniz Lema dergisi ve benzeri kurum ve kuruluşlar gibi.
Evet.
Bu şahıslar çok ilginç bir şekilde Ebru Hanım, sürekli toplumda kutuplamadan, kutuplaşmadan söz ederler.
Hı hı.
Halbuki toplumu kutuplaştıran bu şahıslardır. Bu şahıslar ne yazık ki bu ülkenin tarihiyle, kültürüyle, değerleriyle sürekli alay ederler. Bu kişilerin kökü dışarıdadırlar ne yazık ki. Bunlar toplumla hiçbir şekilde duygusal ve zihinsel bağları olmadığı için bu şekilde pervasızca davranabiliyorlar. Halbuki manevi değerler toplumun birleştirici gücüdürler. Özellikle bölgemiz önemli bir süreçten geçerken toplumumuzu kutuplaştıran, kin ve nefreti üretmesine sebep olan bu kişilerin bu davranışları hakikaten topluma yani e, bir terör örgütü kadar, bir dış güç kadar zarar veriyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.